Herkese merhaba, yeni bir bölümle birlikteyiz. Bugün ses perdesi denetimine bakacağız. Ses perdesi denetimine başlarken de Turgut Uyar'ın bir şiiri var. Onunla başlayalım isterseniz. Böyle bu sazlı bahçe neresi? Nasıl da içiyorum ölürcesine. Sahnede bir bezgin kadın bir gariplik vermiş sesine. O niçin şarkı söylüyor şimdi? Ben niye ağlıyorum? Evet, bu şiiri tartımı zedelemeyecek bir şekilde yapısını bozmadan sesletmeye çalıştık sizler için kıymetli izleyicilerimiz. Ve şimdi de bazı sözcüklerimizle oluşturulmuş tümcelerimiz var. Bunları inişli çıkışlı bir şekilde sesleteceğiz ki çok daha iyi noktalara ulaşabilelim. Bazılarını açıklama kısmına da bırakacağım. Okların gösterdiği yönde olan, yani sonraki sözcüklerimizi biraz daha güçlü ya da düşük bir şekilde yukarı aşağı yönlü oklarımız olacak. O şekilde sesletirseniz sizlerin de ses perdesi denetimi noktasındaki çalışmalarınız kuvvetlenecek ve diksiyonunuza büyük faydası olacaktır. Gelin buraya. Kaç para? O mu? Saçma. Çırpın ellerinizi. Tutabilirsiniz ama dikkatli olun. Gezmek güzeldi ama çok yoruldum. Yapılan saldırı planı petrol yatakları yüzünden değiştirildi. Kuşkusu olan varsa ki olduğunu sanıyorum, işte kanıtı. Oldukça güzel bir manzara değil mi? İyiliğin ne demek olduğunu bilmez o. Her yolu denedim. Peki buna ne diyorsun? Peki buna ne diyorsun? Nasıl yaparsınız bunu? Nasıl yaparsınız bunu? O buna asla inanmaz. Buna asla izin vermem gibi sevgili arkadaşlarım, ses perdesi çalışmalarını gerçekleştirebilirsiniz. Ve gelin şimdi de içerdikleri coşkusal anlamları açığa çıkararak sesletelim bazı tümcelerimizi de. Yoruldum, umutsuzluğa kapıldım ve çok üzüldüm. O kadar heyecanlandım, o kadar heyecanlandım ki anlatamam. Seni alçak seni, bunun hesabını vereceksin. Bak hele, seni burada göreceğimi hiç ummuyordum. Seni kaybedersem dayanamam gibi geliyor bana. Tüm yaşamım boyunca kimseye bu kadar üzülmedim. Özür dilerim, bunu baştan alıyorum. Tüm yaşamım boyunca kimseye bu kadar güvenmedim. Aman dikkat, kamyon çıkabilir. Zavallı yavrucak, çok acı çekiyor. Karşılama öylesine görkemliydi ki uzun süre unutulmayacaktır. Evet, ses perdesi denetimi çalışmalarını da bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu da konuşmanızın çok daha akıcı, anlaşılır ve coşkusal niteliklerini içerecek bir şekilde gelmesini sağlayacaktır. Yeni bir bölümde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.